Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF'ın yani FNAF'ın Help Wanted oyununu oynuyoruz. Yani bu V R hali, yani üç boyutlu gözlüklü hali. Ama bizde üç boyutlu gözlük olmadığı için, bir de telefonda oynadığımız için bunları yapamıyoruz. Hiç uzatmadan New Game diyerek başlayalım.
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience. Use the console in front of you to navigate the menu and pick one of the frightening experiences available.
Bir şeyler diyordu arkadaşlar.
By completing these scenarios, more will become available.
Bilmiyorum.
You'll see plenty of familiar faces and some new ones as well. So stay a while and have a good time. And remember, despite the temporary horror you may experience, this is a completely controlled environment and you aren't in any real danger.
Arkadaşlar şimdi hangi oyunlar vardı? Ben bunlar dediğini anlamıyorum.
Fazbear Entertainment not responsible for real danger.
FNAF iki, Backrooms, Parts and Service, Ventricle, Night Terrors.
Please make a selection from the virtual menu.
Bu kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve oyun var. FNAF'ların serisi olarak da iki tane FNAF var. FNAF birin, Night birinden başlıyorum. Bugün galiba FNAF birin sadece Night birini oynadım. Başka bir şey de yapacağımı düşünmüyorum. Oo, mekanik. Oo, grafik güzel. Grafik güzel.
Hello? Hello, hello?
Grafiği beğendim.
Uh, I left a recorded message for you to help you get settled in on your first night.
Kamera da güzel. Kamera şeyleri yapar.
Um, I actually worked in that office before you.
E biz böyle body bir de çıkaran nasıl jumpscare yiyeceğiz?
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Hiç kameraya bakmıyoruz çünkü.
Uh, you'll be fine.
Kamerayı açmıyoruz.
So let's just focus on getting you through your first okay?
Demek kamerayı bir tanesini değiştirdi. Bir zaman jumpscare atacaklar.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Anladım arkadaşlar.
Eh, It's kind of a legal thing, you know.
Yine telefon adam.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Telefon adam. Phone guy yani. Konuşuyor. Saat de şurada. Şu an saat bir oldu.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Aa, elime ne geldi öyle?
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached.
Kağıt geldi elime. Şuralara falan bir çekelim bakarım.
Purpose never plays. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Evet bakalım kaç animatör var. Sen Bonnie mi ayrılmış?
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Bonnie nerede? Bonnie bir benim yanımda çıkıyor.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Ya şu telefonu kapatamıyor muyuz?
They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
Kapatamadım.
But then there was the bite of eighty-seven. Yeah. It's amazing to think the human body can live without the frontal lobes, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Telefon kapansın diye zaten ne yapacağımızı biliyoruz.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Bir C'de hiçbir oynama yok. Birinci gece en kolay gece zaten. Üçüncü geceye kadar kolay.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Dördüncü gece, beşinci gece zor. Aa bu ne? Bonnie geçti oradan.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Oradan Bonnie geçti. Gitmiş.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Ben bundan gittiğini nasıl anlayacağım?
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Ha bu ne?
But hey, first day should be a breeze.
Kapının önünde durmuştu.
I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Aa.
Gotta conserve power. All right, good night.
Ha sana good night. Sonunda ya. Gitmişsin inşallah. Evet gitmiş. Kapımın önünde duran. Çıka, çıka, yapma çıka, çıka. Kamera değiştiğinde mi ben bunların gittiğini anlayacağım? Bu şarkıyı kim söylüyor gerçekten bilmiyorum. Galiba Chica'nın. Bonnie'nin de.
Yine ışıklara gittiğini anladık da. Saat beş zaten. Chica ve Bonnie'nin saldırısı diyebiliriz. Foxy ne alaka? Ben şu an bir şey mi? Bir, bir şey mi? Normalde Night ikide geliyor ama bazı oyunculara Night birde de geliyor. Acaba ben onlardan mıyım? Ve saat altı oluyor ve pizzacımız açılıyor ve benim de görevim bitiyor. Aa, böyle direkt lobi atmıyor. İçecek mi çıktı? Ha, iyi. İyi. Ben ya nasıl diyeceğim bunu? İt. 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 Evet. İçecek yedim. İçecek içirildi o. İçecek nasıl yiyorum ya? Neyse, continue diyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki fnaf Help Wanted videosunda Night iki oynayacağız. Görüşürüz. Bay bay.